Bak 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 nasıl dönüyor değil mi? Sen de yap.
Hmm. Çok akıllı.
Yap benim salak bebeğim. Döndür.
Oyalanıyor Fulya.
Ha.
Kendi kendini oyalamayı da biliyor.
Aynen oyalanıyor.
Hmm. Video çekiyor.
Hı. Keltoş. Çok severim.
Keltoş yarim diyor. <laughs>
Keltoş yarim benim.
Keltoş bebekler de çok güzel oluyor ama.
Aynen. Saçları bozulmuş biraz.
Aa, tarağı vardır değil mi?
Var. Şu iki zaten tüy saçı var. O da bozulmuş.
Hmm, olsun, çok gür olacak o saçlar sonra.
Geliyor ama bak açık açık geliyor saçları.
Hmm, Gökberk de böyleydi.
Sarı sarı geliyor.
Bir resmi var onun sapsarı.
Oh!
Çok tatlı.